İşte gecenin bir yarısında bir sokak ortasında oturuyorum. Kimse yok yanımda. Bir takım düşüncelerim. Kendimi toparlıyorum hafiften. Dertlerim olmuş çile bana sanki. Kimseye veremiyorum hesap. Herkes olmuş sorgu sualin. Ortasında sanki bir çemberim. Şeytana musallat olmadım ki. Meleğin efendisi olayım. Ne yaptım lan ben? Ne? Kime ne yaptım lan? Ortalığı dağıtıyorum yine. İçmiş bir sarhoş gibiyim. Kendime gelemiyorum gecenin bir yarısı. Işıklar karanlık. Ben sanki isyanda. Sanmayın bu halimin, bu halinin bende olduğunu. Kimse görmemiş benim bu halimi. Uykularım zindan oluyor. Gecelerim kararıyor sanki. Harbiden boğuluyorum. Boğuluyorum sanki gecenin bir yarısı. Kimse yok lan. Kimse yok. Bir ben, bir sen varsın. Senliğinle kaybolmuş ben varım. Zindan etmişsin dünyamı. Kime hesap vereceğim ben? Susuyorum, susuyorum. Bu gece de susuyorum. Hadi eyvallah.